Gidelim boss'u alalım gelin. Onlar da zaten bize doğru gelecek.
Tekti o adam.
Tekse güzel. Bir kilim var.
Vurduğun siyah üniformalı mıydı?
Aha. Japon gibi giyinmiş.
Aa, solumda adam var. Şurada bir yerde.
Bileyim oğlum sen.
Help me.
Ha, orada değil, orada değil, orada değil.
İki tane var, iki tane. Ölme.
Mali koru beni.
Ya beni kaldırabilirsiniz. Ben ölüyüm şu an.
Ha, bu öyle olan sen misin lan?
Ha.
Ben Ümit öyle sanıyorum. O yüzden kaldırmıyorum.
Şurada bir ağaç arkası var. Solda çitin arkasında var.
Ah bir de şey atsanız da ben de görsem adamları.
Attım kuzen, nasıl görmüyor?
Hop yanında. Bu tarafımızdan bir tanesi de.
Ya siktir git ya.
Korkma.
Burada güzel. Dikkat et.
Üste çıkıyor. Çıksın.
Görmüyorum ki dengemi.
Sağında olsan sağında. Aşağı atladı oradan sağdan devam et.
Şurada şurada. Şuradan gelecek.
Ümit oraya bak. İki kişiler lan.
Ölmemeye çalış.
Lan! Dinamit atıyordum be.
Bu mu vurdu seni? Şapkalı.
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler.
Solundaydı aynen.
Orada. Öyle sol değil yani. Şu, tu, ta, tuğlanın içinde olarak şey yap.
Kalabalık hepsi.
Ümit çık oradan, çık oradan, çık oradan. Git Mari'yi kurtar, beni sıkıyor.
Dur oğlum.
Hı.
Hmm, yukarıda Ümit. Hiç şey yapma. Gözükme. Allah'ından bulsunlar da. Bizi öldürenler onlar değildi çünkü.
Böyle beni başkası vurdu.
Geliyorlar. Uçuyorum kanka, ses yapma. Çöm sen. Fulle kendini. Fulle sen kendini.
Tek canım var. Fullüm zaten.
Ha. Kork.
Bir de koridor gibi aradan çıkıyorlar bak. Sağında. Heh, orada. Şuradan göreceksin sanki onları. Gördün.
Ölmedi.
Öldü. Ö- ölmedi mi ya?
Canı götünde at.
Hı.
Hop.
Çok güzeldi be. Uzaktasın ama. Böyle temkinli oyna.
Canım yok, o yüzden pusarak oynuyorum.
Çok güzel. O kim oğlum? Kaç kişi lan bunlar?
Helal oğlum.
Biri öldü. O da öldü.
Helal. Helalsin. Arkadaşı burada.
Harika. İnfat, infat, infat onu görsün onu.
Burada. Ücretleri korkma.
Hmm.
Mali e,
Ümit. Sola molotof at, sağdan sıkıştın onu.
burada.
Bir tane yedi, bir tane yedi.
Öldü.
Harikasın.
Oğlum ne oynadık lan?
On numara.
Oğlum bir canla üç kişi vurdu. <laughs> Of.
Oğlum bir cephane kutusu atsanıza bana.
Bende yok bu el.
Dur atacağım ben buraya.
Tamam at.
Şu adamları yağmalayayım da canlarımı fullleyeceğim.
Evet. Sana bir şey, biz burayı oynamadık ya. Bak biz burada savaştık amına koyayım.
Çok güzeldi. Adamları acil yağmalayıp canlarımı fulllemem lazım.